Umarım çıkar. Çıkarsa hesabımızı oluşturacağız. Bu hesabı yirmi dört saatte Fatih Ligi'ne de çıkarmaya çalışacağız. Daha sonrasında zaten bu hesap sizlerin arasından çekilişle birisine verilecek. Bilginiz olsun. Hemen bakiyemizi yükleyelim. Arkadaşlar sekiz bin yüz U C yüklememizi yaptık ama şu anda bu maskara geldiğinden dolayı sistemler o kadar fazla yoğun ki P U B G Mobile bize hediyeyi göndermeyi unuttu. iki bin yüz U C gelmeyi unuttu. Bunun yüklenmesi de bir beş dakika vesaire sürebilir mi? Hatta belki şu anda gelmiştir. Ben tekrardan bir U C'ye şunu bir deneyeceğim abi. Bir saniye. Şuradan bir U C'ye bunu bir daha deneyelim. Aynen geldi bile. Bak geldi bile. Çok geç geliyor. U C'nin hediyesi de çok geç geliyor. Eğer böyle bir sıkıntı yaşarsanız merak etmeyin. Tekrardan hemen gelecektir. Özel tekliflere geldim. Satın alma hediyesine tıkladım. Reis senden şöyle altı bin U C alır mıyız ya? Bak üç bin U C gelmişti bir öncekinden. Şimdi de bir altı bin U C gelir mi ya acaba? Kaç gelecek? bin iki yüz gelmedi. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. on bir bin U C'miz var. Arkadaşlar tabii ki de bu on bir bin U C ile ilk başta İlk başta satın alma yapmamız lazım abi. Nerede o? Hazineler diyorum. Malzemeye tıklıyorum. A G'ler ile buradan modification malzeme parçacıkları alabiliyorum. Nereden alınıyordu? Ha, geliştirilmiş silah paketi malzemeleri diyor abi. Bundan iki tane zaten haftalık olarak alabiliyoruz. Bunu bin yüz otuza alıyorum. Geriye kaldı üç malzeme. Çünkü beş malzeme istiyordu yanlış bilmiyorsam. Ben bu geriye kalan üçü de buradan çıkaracağımı düşünüyorum. Bunlar alındığı için tekrardan çıkmayacak. Ama aşağı tarafı doldurup ben buradan alırım gibi geliyor. Ama bunlar da mı çıkmayacak lan o zaman? Oğlum bunlar da mı çıkmayacak arkadaşlar? Onlar çıkıyordur herhalde. Bir de modification malzeme parçacığı aldım. Allah seni kahretsin. Allah seni kah... Gitti hepsi bir mi verdin? Süpersin. Harika. Harika. Tam istediğim. En iyisi. Tamam. Şimdi onlu diyorsunuz. Buradan bir tane buz diyarı geliyor. üç malzemeye dönüşüyor direkt. Tamam olmadı. Olabilir öyle şeyler. Çok sorun değil. A G ile alacağız. Bir susun A G ya. Bunları da alıyorum abi. bir, iki, aa, bunu üç U C ile tabii ki de harcıyorum. Bir tane de yüz seksen U C'ye bunu alıyorum. Toplamda dört tane olmuş olmuş olması lazım. iki tane kaldı. Bu iki taneyi arkadaşlar hazırsanız on U C'ye malzeme. Ee, şu anda şunu düşünüyorum. Bunlar çıkmayacak. Çıkmayacak. Aşağıyı elli yapmak mı mantıklı? Yoksa bunu nihaiye mi harcayayım? İki tane kaldı çünkü sadece. Üç tane olsaydı alamazdık da. Buradan nihaiye yönleniyorum. Bu nihaiyeden biz iki tane alırız. Aha. Bir dakika. Oh, wow, wow. Peki ben bir tane daha rica edebilir miyim acaba? Şey bir tane daha rica edebilir miyim acaba? Alo. Bir tane daha rica edebilir miyim acaba?